Şey, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle palyaço oynuyoruz.
Bugün Hadi gidelim.
Elim ne kadar büyük bir palyaço.
Noni. Trene bineceğiz.
Eli o çetler ne?
Hadi gel birlikte gidelim.
Elif beni.
Dur ben binemedim. Çok büyük. Çok büyük lan bunlar. Binemedim. Gittin mi sen?
Ha.
Ha, biz yürüyerek gideceğiz.
He.
Allah. Aa, ya.
<laughs> Yandım. Yandım. Dur ben buraya geçiyorum. İçeri bekleyeyim. Ya da bekleyeyim.
Sen git. Sen git.
Sen hop. İstersen seni geçtirebilirim.
Yok gerek.
Aa ben de öldüm.
İyi böyle alırsın. Zor.
O çet ne ya? Evet arkadaşlar geldik. Bakın bir daha ova deme.
Sen ne diyorsun?
Çok kötü bir şey. Bir daha deme. Ya kaç çıkıyor bunlarda?
Sen geçtin mi?
Ateş. Oh, hayır yandım. <coughs> Elif beni bekler misin?
Oy.
Ya öldüm. <coughs> Ben bir tane geçtim şurada. Dur bir daha yakın çıkıyor. <gasps> Öldüm. Tam yaklaşmıştım.
Geçtim. Bir tane geçtim.
Ben de geçtim.
Ben geçtim.
<gasps> Ben ne yapı ölüyor?
Evet ben geçtim.
Ne?
Çok kolay Ali.
Aa bir tane geçtim.
Hadi bak ben neredeyim.
Nerede? Dur bakmayayım. Eli ben de geçtim sonunda. Gördüm.
Da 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 da.
Ay burası çok kolay.
Ona.
Burası çok kolay.
Geçtim.
Elif beni bekle çöpe.
Bir daha ya.
Elif beni bekle. Beni mi öldürecektin he?
Şimdi açtı. Hadi Ali'ciğim.
Dur çok. Ah öldü. Bunlar ne? Hiçbir şey. Aa öldü.
Nasıl öldün ya?
Çok kolaydı burası. Kim öldürdü?
Elif.
Ne?
Bunlarda atlıyoruz işte. Çıplıyoruz. Yükseğe öyle ölüyoruz.
Hayır bak ben neredeyim?
Gerçi o çeşit de. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı. Bay bay.